Beni iyice anladınız değil mi Pitbull ailesi? Aşılarınızı oldunuz, artık iyileştiniz. Bundan sonra iyileşmenizin devam etmesini istiyorsanız size verdiğim antibiyotik haplarından yutacaksınız. Unutmayın, bu şişeler bitmezse sizin de hastalığınız geri gelebilir. Ve bu grip sandığınızdan daha güçlü olur. Anladınız mı? O yüzden bu haplar bitecek.
Peki anne, bütün haplarımızı içeceğiz. Allah Allah, bu da kendini ne sanıyorsa Terminatör. Annemiz gibi oldu ha. İster içeriz ister içmeyiz yani. Doktor, sana mı soracağız ayıptır sorması. Filip.
Beyaz Pitbull Jack, istersen hiç artistlenme. En sonki iğneyi nasıl yediğini hatırlatmamı ister misin?
Gerek yok ya.
Yok yok, dur dur, hatırlatayım.
Olsun ya, olsun. Bence <laughs> sen benim yerime geçebilirsin yani. Ben birazdan vurulmayı düşünüyorum. Şunlardan birini alayım. Sen şimdi görürsün baba. Aşısını yaptım. Oldu da bitti maşallah. Baba cıvıtma tamam ya. Allah! Canım yandı.
Ha işte. Bu yüzden o hapları bitirdiğinizden emin olun. Ben gidiyorum Mike. Bana ihtiyacın olursa beni nerede bulacağını biliyorsun. Ayı, senin daha fazla ilaç falan almana gerek yok çünkü sen ayısın. Senin bünyen dayanıklı. Hadi iyi günler.
Peki doktor bey. Ben o zaman daha fazla ilaç kullanmıyorum. <laughs> Size de iyi günler. Terminatör, ben iyileşmişim artık. Müsaadenle karım ve çocuklarımın yanına geri dönmek istiyorum. Çünkü bir ayının yeri havuzlu bir villa değildir. Ormandır.
O ne ya? Gitmek zorunda mısın Markus ya? Sana ne güzel tam da alışmışken. Var ya. Hay şu haplarının ayağım takıldı ya. Yani gitmek zorunda mısın Markus? Ya abicim babacım şu gözlerinizi bir videolarda çıkartıp durma.
Aha ayının da çıktı lan, ne oluyor? Markus senin de gözlerin çıktı. Oraya yap. Ya gitmek zorunda mısın? Zorundayım küçük dostum. Çünkü benim bir ailem var. Onlar ormandalar. Terminatör müsaadenle ben ormanıma dönmek istiyorum.
O ne ya? Peki Markus sen bilirsin. Yani sonuçta seni engellemeye çalışmayacağım. Aileni seviyor olman güzel bir şey.
Biliyorum benim küçük tüylü dostum. Şayet sizleri özlersem tekrardan ziyaretinize gelirim. Hatta bu sefer ailemle gelirim. Ve umarım gelişimde başka kimseyi dövmek zorunda kalmam. Görüşürüz Pitbull ailesi. Sizleri çok özleyeceğim. Yalnız bunu yapmasaydım olmazdı. Pitbull ailesi, beni bunun için affedin. Ne için Markus? Korkutuyorsun? Pitbull ailesi. Hepinizin güzelce bir yuvarlanması lazım. <laughs> Havuz zamanı. Yuvarlan yuvarlan yuvarlan. Gidiyoruz. Yürüyün. <laughs> Koca ayı lan. Bir itemedi pitbullları. Hoppa!
Deve güreşi. <laughs> Havuzda deve güreşi yapmayan pitbull değildir. Gelin gelin gelin. Woo! Let the güreş begin. Küçük dostlarımı havuzda dövmeceler. <laughs> Marcus'un gerçekten bunları havuza attığınızı düşünsenize. Mahveder anasını satayım. Şuna baksanıza. Hayvan ayı lan. Bir koyuyor yarısı boşa gidiyor anasını satayım. Neyse. Let the giriş begin. Woo! Sevgili dostlarım. Terminator. Ölüyorum. Hayır küçük dostum. Ölmüyorsun. Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine <laughs> Marcus etrafı dağıtıyor. Manyak bir videoyla daha karşınızdayım. Çünkü bugün uzun zamandır cevabını merak ettiğimiz bir sorunun peşine düşeceğiz. Arkadaşlar başlığı kapağı gördüğünüz için sizlere sürpriz satmaya çalışmayacağım. Yani bu videodaki tek sürpriz aha Marcus'un ayı gibi etrafta koşturması diyeceğim de zaten ayı. <laughs> Arkadaşlar bugün kendimi daha iyi hissediyorum. Yani sesim falan yavaştan yerine gelmeye başladı. Dedim artık Pitbull'un hayatında normal bölümlere dönmeliyiz. Ve sizin uzunca bir zamandır merak ettiğiniz bir konu vardı. Biliyorsunuz arkadaşlar, Beyaz Pitbull Jack'in bir kardeşi vardı. Pitbull ailesinin amcası Kratos ve maalesef ki Pitbull ailesinden kötü ayrılmıştı. O günden beridir başına neler geldi bilmiyoruz. Bugünkü videoda Kratos'un başına neler geldiğini öğreneceğiz. Arkadaşlar sıkı durun. Manyak bir hikaye bizleri bekliyor. Kratos amcanın neler yaptığına hayatta inanamayacaksınız. Bakalım neler oluyormuş Kratos amcanın hayatında. Hadi izleyip görelim. Ulan Marcus ya. Islattı her yerimizi yemin ediyorum. Her yeri de kana buladı. Manyak hayvan. Oraya. Bir daha havuza girelim falan derse asla diyeceğiz, tamam mı ailem? Ve onu uzaklaştıracağız. Lady, uzaklaştırmak demişken gidip çocuklar alalım ya. Mark'ın yanında kaldı, yürü. Oraya. Pitbull ailesinin üyeleri yani orada kalamaz. Allah Allah. Çocuklarımız...
Terminator, Terminator.
Ne oluyor lan?
Oraya. Sevto? Sevto'nun burada ne işi var? Sevto! Hangi rüzgar attı seni buraya? Oniyam. Seni görmeyeli yıllar oldu kız. Ne oluyor? Ay Terminator, inanamayacaksın. Acayip şeyler öğrendim. Terminator, Kratos amcanı buldum. Hem de neler yapıyormuş var ya, neler.
Kratos amcamı mı buldun? Oriyam. Neler oluyor lan?
Ne Kratos amcası? Ne diyorsun Sevto? Kratos amcamla senin ne alakan var? Oriyam. Babacım sahiden lan. Ben hiç sormadım. Kratos amca nerede? O son dövüş olayından sonra bir daha göremedim ben onu.
Ne bileyim ben Terminator. Allah Allah. Üvey oğlum mevzusundan sonra ortalıktan kayboldu. Neymiş Zeyne'ye yürümüşüm de Zeyne'ye aşıkmışım da. Manyak hayvan ya. Kız da bana aşıktı.
O niye ya babacım, açma o defterleri, açma. Zeyna konusuna hiç girme. Sağ üst köşede çıktı. Senin yaptığın rezillikleri unutmadım. Beyaz Pitbull Jack çok pislik bir hayvanmış. Oraya oradan izleyebilirsiniz.
Yani Sevto, sen nerede gördün de Kratos amcamı buraya koştur koştur geldin? Ne olmuş Kratos amcama? Ay Terminatör, inanmayacaksın. Kratos amcam var ya, Kratos amcam kötü adamların tarafına geçmiş. Terminatör, Kratos amcam mafyalık yapıyormuş. Oğlum ne? Mafyalık mı yapıyormuş? Ne diyorsun kız sen?
Vay! Görüyor musun baba? Kratos amcam da sonunda hak ehline katıldı ha. Benim gibi mafya olmuş. Aslan amcam benim. Ben bununla gurur duyarım yani. Ne olmuş Sevto? Amcam mafya olmuş. Ben de mafyayım.
Ay bu senin bildiğin mafyalardan değil Mike. Öyle nazik, kibar ve ne bileyim böyle sadece belalı tiplere çöken mafyalardan değil. Terminatör kasabadaki bütün ahalinin boğazına çökmüş resmen. Balıkçı kasabasını biliyorsundur. Balıkçı kasabasındaki ne kadar gariban köpek varsa hepsinin evini basıyormuş. Zorla ağızlarından balıklarını, bifteklerini topluyormuş. Kara balıkçılar diye bir çete varmış. O çeteye çalışıyormuş.
Kara balıkçılar mı? Ben o çeteyi duymuştum. Ve niyeyse ben senin bu çeteyi duyduğuna hiç şaşırmadım oğlum. Zaten nerede illegal, nerede pislik var bilirsin. Ne olmuş yani Kratos gidip pisliğe bulaştıysa pisliğinde boğulsun. Benim onun gibi kardeşim yok. Ben onun abisi değilim. Kratos beni sattı. Bir kıza tercih etti. Neymiş efendim? Zeyna ile birlikte olmuşum. E o da oldu. Beni suçladı çocuklar. Benim öyle bir kardeşim yok. Aramam sormam. Duydunuz mu?
Onu yap. Saçmalama lan babacım, saçmalama. O senin kardeşin. Ayrıca sen ona yamuk yaptın. O sana değil. Sen nasıl trip atıyorsun?
Trip atmıyorum Terminatör. Hak ettiği gibi davranıyorum. Kardeşim resmen burada kız mevzusu yüzünden bana saldırdı. Beni ağır yaraladı. Kratos diye bir kardeşim olamaz benim. Ona küçükken yaptığım onca emekler, onca sevgiler, her şey yalan çıktı. O yüzden ben artık Kratos diye birini tanımıyorum. Leyde, kızım, mangallıkları getir de şurada bir mangal çevirelim. Ben zevkle biftek yiyeceğim ve Kratos'un cehennemin dibini boylaması için günah kazanmasına izin vereceğim. Ateşi bol olsun.
Ay tamam Jack. Ben sana biraz biftek getireyim. Terminatör hayatım, ben yardımcı olayım o zaman. Yalnız Jack, Kratos'a karşı biraz ağır gitmiyor musun ya?
Ah, ve güzel yaktım mangallı. Hiç de bile Lady, hiç de bile. O hayvan benim sevgimi, abiliğimi hak etmiyor. Terminatör, siz de Kratos'un peşine düşmeyin. Gelin mangalımızı yapalım. Sonra da antibiyotiklerimizi içelim. O hayvan bizim ilgimizi hak etmiyor. Sürünsün. Abo, babam beyaz futbolcak mangal mı pişir?
Babam beyaz Pitbull Jack yağmurda mangal pişiriyor. <laughs> Anasını satayım, hava yağıyor lan. Ya GTA 5 yemin ediyorum var ya, ateş yaktım yağmur yağmaya başladı. Gel Ponzo gel, gidip bedavadan biftek yiyelim. Terminatör kardeşim kusura bakma. Kratos amcayı kovalamayla falan uğraşamam şimdi. Daha yeni aşı oldum, yeni grip atlattım. Yani bu yorgunlukla ben hiçbir şey yapamam. Ama babamın mangalını yerim. Babamın patisi lezzetli olur ha. Lady getir biftekleri.
Oriyam, Kaos abicim şaka yapıyor olmalısın. La burada bahsettiğimiz Kratos amca.
Oniyam, ailemiz ne kadar da hainleşti, ne kadar da birbirine sırtını döner oldu. Abicim ya, İnşallah sen de onların kervanına katılıp gidip biftek falan pişirmeye çalışmazsın. Oniyam,
Bahsettiğimiz kişi Kratos amca.
Saçma sapan konuşma Terminatör. Amcamız mafya olmuşken benim ne işim olur biftek partilerinde? Zengin elit bebesi miyim lan ben havuz başında parti yapayım? Detayları anlat bakayım bana. Neler olmuş başka? Küçüklük. Söyle. Gördün mü sen Kratos amcamızı birebir?
Ay bir kere benim adım küçüklük değil, Sevto. Ve ayrıca birebir görmedim. Nereden bilebilirim ben? Sadece karabalıkçılarla takıldıklarını biliyorum. Yani ondan başka da bir bilgim yok. Buraya da senin hatırına değil, Terminatör'ün hatırına geldim. Terminatör, yani abim bana böyle davranacaksa bir daha gelip sana bilgi getirmem.
Ya Sevto olur böyle şey? Sen sürekli bulduğun bilgileri bize getir. Onu yap. Sen abimin kusuruna bakma. Sen geç babacımla birlikte mangala falan katıl, onu yap. Ben abimin kulağını çekerim. Yani sen verdiğin bilgiler için teşekkür... Abicim gerçekten hiç anlamıyorsun yani, hiç anlamıyorsun. Hayvan bize yardıma gelmiş. Sen neler diyorsun ya? Uniyam.
Şayet Sevto haber getirmeseydi Kratos amcadan haberimiz bile yoktu.
Tamam Terminatör, Allah Allah, tamam. Bir şey demedik küçük kıza yani. Ne dedik? Yalakalığını yapma. Hadi yürü gidelim ya. Ben bu karabalıkçıları iyi bilirim. Fena hayvanlardır Terminatör. Takıldıkları yerleri falan patimin içi gibi bilirim. Demek amcam mafyalığa soyunmuş ha. Gidelim de bir ziyaretinde bulunalım bakalım. Benim amcam aslanlar aslanı Kratos mafya olmuş ha. Gel de inan değil mi Terminatör? Ah Terminatör. İşte burası. Balıkçı kasabası. Ah, buraları patimin içi gibi bilirim. Zamanında buralarda az takılmadım Terminatör. Tren geliyor, bekle. Tren geçsin. Trenden önce geçmeye çalışırsam bir vurur sana, Allah korusun. İşte Terminatör. Balıkçı kasabası burası.
Oniyam. Demek burası ha. Vay be abicim. Daha önce buraya gelmiş miydim? Oniyam gelmiştim lan. Abicim Marcus'u burada kurtarmıştım ben. Oniyam. Demek burası o yüzden balıkçı kasabası. Lan Marcus da burada balık tutuyordu. Keşke Marcus'u da getirseydik. Oniyam.
Daha önceden gelmiştim ama yıllar oldu gelmeyeli. Abicim peki şey diyeceğim. Biz burada bu hayvanı nasıl bulacağız oraya? Yani Kratos amcam her yerde olabilir. Burası hatırladığım kadarıyla küçük bir yer değil.
Doğru hatırlıyorsun Terminatör. Burası küçük bir yer değil. Epeyce büyük. Lakin bulmak için patimizde güzel bir koz var. Terminatör, şu ileride gördüğüm bakkalın bir köpeği var. İsmi Frank. Beni tanır. Yıllar öncesinden ona bir hesap sormuşluğum var. Frank'i bir kurcalayalım bakalım. O buradaki bütün illegalliği bilir. Yalnız sen girme Terminatör. Bir pitbull'dan zaten korkuyor. İkincisi onun altını yapmasına sebep. Ne var lan? Ne var? Hop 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 hop. Ne var lan? Aa! Hayvan herif!
Oraya hayvan eti yemiş, hayvan eti yemiş. İyi misin Mike abi?
Hayvanat bahçesinden fırlamış herif seni. Hayvanat bahçesi. İyiyim Terminatör, iyi. Tamam gel gel. Havlama gel. Boş havlama. Buradaki insanların silahı var. Terminatör! Vurdurtacaksın bizi gel. Allah'ım manyağı ya. Eziyordu resmen beni. Bir de artist artist korna çalıyor. İşte balıkçı kasabasının dezavantajları Terminatör. Buradaki insanlar hep böyle. Neyse gel. Girelim bakalım şuraya. Ha bak orada geziyor. Av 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 av. Bacağını kopartırım lan senin. Bir daha seni burada görürsem var ya kafanı gözünü kopartırım. Git lan git. Vallahi parçalarım seni ha.
Var ya abim doğru söylüyor. Parçalarız lan seni. Parçalarız. Hadi herif ya. Acayip sinir oldum abiciğim. Bebek motosikletiyle gelmiş burada kocaman adam. Allah Allah. Bakkal burası mı? Bu ne ya? İçeride Rottweiler var abiciğim. Rottweiler.
Rottweiler değil Terminatör ya. Rottweiler ya. Allah Allah. Hadi senin çocuklar yanlış söylüyor. Sen nasıl yanlış söylüyorsun? Neyse. Kal burada. Frank'le ben tek konuşacağım. Frank! Bak yine geldi o adam. Frank! Kolay gelsin Frank. Hatırladın mı beni?
Ejder dövmeli Mike. Aman Allah'ım. Ne istiyorsun? Haraç mı?
Yok, haraç değil. Bilgi istiyorum. Frank, buralarda Kratos adında bir pitbull varmış. Karabalıkçılara çalışıyormuş. Şu an nerede biliyor musun?
Karabalıkçılar mı? Onlara beni bulaştırma Mike. Parçalarlar beni. Oniyam galiba eski dostlar lan. Ne güzel konuşa konuşa anlaşıyorlar. Şuna bak. Mike abimle gurur duydum ha. Vallahi böyle arkadaş biriktirmek önemli. İşte hayatta her zaman böyle arkadaşlarınız olacak. Bak yıllar sonra bile nasıl anlaşıyor. Niyam. İşkence mi diyor lan ona? O dövüyor mu onu? Niyam. Söylediklerimi geri alıyorum. Böyle arkadaşlarınız olmasın. <clears throat> Neyse treni izleyelim biz. Niyam. Oğlum yaptığımız şeyden dolayı utan. Mike abi! Yavaş lan yavaş! Niyam. Oğlum duydunuz mu? Niyam. Katil olacak Mike abi. Mike abi cıvıtmaz mısın lütfen? Niyam. Mike abi.
Mike abi. Ulan Mike abi. Mike abi tamam. Tamam mı Mike abi? Ulan Mike abi ne yapıyorsun? Ben anlamam lan. Ben anlamam. Tam olarak nerede? Nerede? İki blok nerede? İki blok. İki blok ileri ha. Bunu niye başta söylemiyorsun lan? Niye başta söylemiyorsun? İlla dövelim mi Frank? Allah Allah. Terminatör, sana içeri girme dememiş miydim? Bu hayvan korkak demedim mi? Arayam, sanki bana gerek mi var? Sen zaten tek başına korkutmuşsun. Abicim ne yapıyorsun? Niye dövüyorsun hayvanı ya? Buralarda usul böyle Terminatör. Sen bilmezsin. Kimse dayak yemeden konuşmaz. Gel gel. Hadi gidelim. Nerede olduğunu öğrendim Kratos amcanın. Kratos amca icraat peşindeymiş. Gariban bir ailenin başına çökmüş balıklarını almak için. İleride oturuyorlarmış, gel. 2 blok ileride. Oniyam. Gariban bir ailenin balıklarını mı almaya çalışıyormuş? İnanmam abicim, inanmam. Kratos amcam öyle bir şey yapmaz. Benim Kratos amcam düzgün hayvandı ya. Oniyam. Senin adam yok değil, farklısı. Ola. Oniyam abicim imkansız ya. İmkansız. Benim Kratos amcam öyle kötü bir hayvan olmuş olamaz. Benim Kratos amcamın ne işi olur lan mafyalıkla? Hayatta yapmaz.
Carl, Jesse, biz sizinle ne konuştuk? Ha? Haftada 10 balık getirilecek demedik mi? Niye balıklarınızı getirmiyorsunuz ve niye burada 10 tane balık yok?
Kratos, biz gerçekten gerçekten balık tutmayı denedik. Lakin bu sene deniz çok verimsiz. 10 tane balık tutamadık Kratos. 5 tane tuttuk. 5 tane. Üçünü zaten size veriyoruz. İkisiyle biz bir hafta geçineceğiz. Gerçekten başka balığımız yok. Olsa verirdik.
Abi bunlar geçen hafta da vermemişlerdi. Geçen hafta da sadece 6 balık getirmişlerdi. Yani anlayacağın 4 balık borçları daha var. 14 balık olması lazımdı.
Demek 14 balık ha? Sağ ol Spicy. Duydun yani. Ne diyorsun bu konu hakkında Carl? Ha? İlla karını mı patinden alalım istiyorsun oğlum? Ha? Ne istiyorsun? Evimizi temizlesin, dışkılarımızı mı temizlesin istiyorsun?
Hayır, hayır ben öyle bir şey istemiyorum. Lütfen, lütfen bana dokunma Kratos. Bulacağız balıkları.
Terminatör kardeşim, buradan gördüklerim hiç hayra alamet değil. Baksana, Kratos amca mafya gibi çökmüş lan harbiden. Oğlum şu adamlara falan bak. Terminatör, Kratos amcamız harbiden mafya olmuş. Oniyam, olamaz abicim ya, olamaz. Bir yanlış anlaşılma olması lazım. Kratos amca asla mafyalık yapmaz. Asla garibanlara zarar vermeyiz. Ödeyeceğiz. Ödeyeceğiz Kratos. Vallahi ödeyeceğiz. Eksik balıkları getireceğiz.
Baba, ne oluyor? Bu kötü amcalar gitmediler mi hala? Saklandığım yerden sıkıldım baba. Ne istiyorlar?
Vay vay vay. Hem balık toplamayın hem de çocuk peydahlayın ha. Çocuklar, sanırım kimi alacağımızı biliyoruz. Balık borçlarını ödeyene kadar çocuklarına pati koyuyoruz. Bana bak Carl. Çocuğun artık bundan sonra kara balıkçıların, tamam mı?
Ne yapıyorsun kız sen? Ne yapıyorsun? Senin gücün Kratos'a yeter mi ha? Yeter mi? Oh! Delirtmeyin lan beni. Delirtmeyin. Yürü lan ufaklık. Yürü. Kalkma kız. Yürü. Gidiyoruz.
Bırak ya beni. Bırak. Baba. Anne.
Terminatör, hala amcamızın masum olduğunu düşünüyor musun? Şuna bak. Bir aileyi parçaladı, üstüne bir de yavrularını çalıyor. Lan amcam benden de zalim olmuş Terminatör. Ben mafyayken böyle değildim.
Oğlum, sen de bundan keyif mi alıyorsun? Abicim resmen bir aileyi kopartıyor.
Terminatör, zaten buna mafya deniyor ya. Yani işi bu ya bu adamların. Normal.
Oğlum işi mi bu? İyi o zaman bırakalım abicim. Öyle iş mi olur lan? Lan! Ben geliyorum. Oğlum!
Terminatör, Terminatör dur lan.
Bırakın lan o hayvanları. Bırakın! Oğlum! Bırakın lan! Kratos amca!
Hadi çocuklar gidelim, yürüyün. Daha fazla işimiz kalmadı bu. Ne oluyor lan? Çocuklar, balıkları koyacak vakit yok. Terminatör lan bu. Çocuklar, savunun bizi, savunun. Arka bahçede kaçalım, gelin gelin gelin. Geriye kalanları savaşsın.
Terminatör kardeşim. Amcamız kaçtı zaten. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bütün planın içine ettin. Ben sadece amcamızı takip edecektim lan. Niye saldırıyorsun hemen ya? Niye? Yerinde yakalayacaktık onları Terminatör. Allah seni bildiği gibi yapsın. Masumların dayak yediğini görmeyi versin. Anasını satayım, hemen saldırıyor. Dayanamadın değil mi?
Variyam. Dayanamadım abicim. Ne yapayım? Resmen Kratos amcamız canavar olmuş, canavar. Onu patime geçireyim, kendi patimle yok edeceğim. Variyam. Şeytan yetiştirmişiz resmen. Kratos amca. Nereden kaçtın, nereden? İtlerini bıraktın geride. Variyam. Lan siz nasıl pitbullsunuz lan? Pitbullların yüz karasısınız lan. Yüz karası. Variyam. Hiç yakıştıramadım lan. Hiç yakıştıramadım. Bir pitbull mafyalık yapmaz. Pitbullların doğasına aykırı. Bizler sadık, korumacı hayvanlar olmalıydık. Niye böyle olduk?
Terminatör, dalga mı geçiyorsun kardeşim? Bizim doğamızda saldırmak var zaten. Biz savaşçı köpekleriz. Allah Allah. Aferin, iyi yaptın. Al. Kurtardın sanki aileyi. Ya oğlum, takip edecektim ben. Takip. Nereden bulacağız şimdi amcamı?
Orayam. Ne bileyim abicim ben. Ne bileyim. Gider tekrar Frank'i döveriz. Konuştururuz birilerini. Lakin buluruz. Önemli olan buradaki aile. Orayam. Resmen balık bulamadılar diye. Girdikleri duruma bak. Kratos amcam onları dövdü. Çocuklarını patisinden aldı.
Abicim Kratos amcam kötü bir hayvan değildi. Nasıl böyle birisi oldu? Ne bileyim ben. Terminatör. Kratos amcanın yanında mıydım? Allah Allah. Şayet izin verseydin, biraz dursaydın öğrenecektik neler olduğunu. Ama dayanamadın değil mi?
Dayanamadım abicim, dayanamadım. Resmen burada 3 balık için Kratos amcam bir aileyi dağıttı. Oğlum Kratos amcama ne olmuş lan? Mafya olmuş resmen. Kötü köpek olmuş. Hayvanların yavrusunu çaldı. Götürdü onları. Allah'ım Kratos amcam nasıl böyle bir canavara dönüştü? Allah'ım, duyduğumda inanmamıştım. Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl?
Patron! Patron! Canımızı zor kurtardık. Patron! Saldırıya uğradık. Geriye kalan balıkları getirdim ama Karl'ın ailesindeki balıkları alamadım. Pitbulllar saldırdı patron.
Pitbull'lar mı saldırdı? Hangi pitbulllar Kratos? Hangi pitbulllar? Hangi pitbull demir bükenin bölgesinde boru öttürmeye kalkar? Benim bölgemde sizin araç toplamanıza kim engel olabilir?
Tanımıyorum patron, tanımıyorum. Lakin neyse ki Karl'ın yavrusunu çalmayı başardım. Bir dahaki hafta gittiğimizde tam balıklarımızı alabileceğiz. Patron, bu pitbullar nereden çıktı bilmiyorum.
Bana yalan söylemiyorsun değil mi Kratos? He? Yalan söylemiyorsun. Eğer o pitbullları tanıyorsan, onlarla işbirliği içindeysen, benim bölgemden balık tırtıklamak için yapıyorsan, senin gözüne yaptığımdan fazlasını yaparım Kratos. Biliyorsun beni değil mi?
Biliyorum patron, biliyorum. Sana asla yamuk yapmam. Yapmam. Öyle bir şey yapacak olsam bu balıkları niye getireyim? Çocuğu niye getireyim patron? Ben senden aşırı korkuyorum. O pitbullar kim bilmiyorum.
Anlaşıldı Kratos, anlaşıldı. Merak etme. Ben kim olduklarını öğrenirim. Ve öğrendiğimde bölgeme yapılan saygısızlığı unutmam. Şimdi topladığım balıkları getir, mangalın üstünde pişirelim. Kaç gündür biftek eti yemekten midem ağrıdı. Biraz balık eti güzel gidecek. Kratos, beni kazıklamaya çalışmıyorsun değil mi?
Asla patron, asla. Sana böyle bir şey asla yapamam. Ben sana sadık bir köpeğim.
Umarım Kratos, umarım. Yoksa o ağzındaki yavru gibi seni ağlatırım. Benim bölgeme dadanmış köpekler var demek ha? Benim bölgeme. Hiç kimse demir bükeni alt edemez. Hiç kimse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık ve bugün uzun zamandır merak ettiğiniz o efsane sorunun cevabını aldık. Kratos amcaya ne oldu? Başına neler geldi? Ne yapıyor? Nerede yaşıyor? Tek tek öğrendik. Arkadaşlar resmen Kratos amca yoldan çıkmış. Artık kötü bir köpek olmuş. Gördüğünüz gibi böyle hurdalıkta mafyalarla falan takılıyor. Çocuk kaçırıyor. Ne bileyim insanları araca bağlıyor. Daha doğrusu hayvanları. Ya ağız alışkanlığı anlıyorsunuz işte. <laughs> Arkadaşlar Kratos amca resmen evrim geçirmiş ve iyi bir adamdan kötü bir adama dönmüş. Peki bunlar niye olmuş? Nasıl olmuş? Niçin bu çeteye çalışıyor? Neler oluyor? Hep birlikte daha fazlasını göreceğiz. Bugün sadece Kratos amcanın hayatına ufaktan bir adım attık. Kratos amcanın bu çeteye niye çalıştığını öğrenebilecek miyiz? Ben şahsen acayip merak ediyorum. Şayet siz de diyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.
Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Gel lan gel. Yarışalım. Yarış. Anasını satayım, kafana göre gidiyorsun herhalde. Oğlum bu nasıl bir yarış? Gel lan gel. Hop çarpma la oğlum, yol versene. Arabasına çarpmak istemiyorum ama kaşınıyor Eşref, kaşınıyor. Sıkı tutunun, sıkı tutunun kızlar. Ay çok eğlenceli. Öyledir öyledir. Gel bakalım lan gel. Oğlum benim altımda Egea var lan, Egea. 1.4 turbo motor. Ey yavrum ey. Oğlum ben bunu nasıl geçiyorum lan, nasıl geçiyorum? Anasını satayım, BMW'yi yeniyoruz lan. Oha! Eşref doğru düzgün modifiye bile yapmadım. Oğlum bence bu çocuklar sürmeyi bilmiyor. <laughs> Normal şartlarda benim bir BMW yenmem mümkün değil Eşref. Allah kahretmesin. Çocuklar bana yeniliyor. Eşref oğlum bunlar hiçbir şey. Kanka bence yeteri kadar onlara önden fırsat verdim. Şimdi yapıştırma zamanı. Lan siz kimsiniz de bir BMW'yi geçeceksiniz? Köprü çıkışıydı değil mi? Gel bakayım. <laughs>